Oltayı dolduran!
Oltayı dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Vatana!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Bayrağı ve silahı yemin olsun!
Şehitleri!
Şehitleri!
Gazileri!
Gazileri!
Ve başbuğum emin olsun!
Ve başbuğum emin olsun!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Komünizme!
Komünizme!
Faşizme!
Faşizme!
Kapitalizme!
Kapitalizme!
Siyonizme!
Siyonizme!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Ve son damla kana kadardır!
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Milliyetçi Türkiye'ye!
Milliyetçi Türkiye'ye!
Kur'an'a kadardır!
Kur'an'a kadardır!
Mücadelemizde!
Mücadelemizde!
Hiçbir engel!
Hiçbir engel!
Tanımayacağız!
Tanımayacağız!
Yılmayacağız!
Yılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Başaracağız!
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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin!